Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma korkularınız, içinizdeki kaygılar, bunları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki kan rahatsızlıklarınız varsa bunların önünü geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığım işlemin ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdın bilgisayar çıktısını alın ve evin etrafında toprağa gömün. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.